Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile oynuyoruz ve başlamak üzereyiz. Tabii nasıl başlayacaksam şuradan gir. Burası mı lan? Bunun arkası bla bla bla, yok bura değil. Onun yeri neresi ya? Allah Allah. Teke teke tamam. Oyna diyoruz ve başlıyoruz. Tamam. Burası ne, hiçbir fikrim yok. Yani üç yüz elli altı ne diyor? Ne oluyor lan? Bla bla bla. Oğlum bu oynamıyor mu? Eşleştirme devre dışı, eşleştirme geçici olarak devre dışı. Üç güneş eşleştirme şu anda kullanılmıyor. Lütfen daha sonra tekrar dene. Ya ne alaka ya? Üf. Karşı atak. Şu an. Heh, tamam oluyor. Oh be. Bu oluyor. Ya o Real Madrid'e karşı. Bu nece lan? Bu ne oğlum? Bu nece bu nece şey yapıyor? iki yüz taraflara karşı iki yüz taraftar. Fırsatlarım. Ee, hah başlıyoruz da. Bu ne lan? Oğlum bu ne ya? Başlıyoruz da bu ne ya? Üf. Bu Real Madrid mi yoksa T D T D hiçbir şey mi? Oy çok güzel bir tane gol. Ama bu kötü ya. Bu bu. Ya şundan çık da olmuyor Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Yeter lan. Bir. Bakalım ceza sahasının dışından vurabilecek miyim? Oy. dört sıfır. Şimdi serbest vuruş. Allah'ım. Gol. Bebişler. Dur dur, ceza sahasının dışından bom. Ah be.
Buradan olmaz tabii ki de. Uy, boom. Oy. altı sıfır. Ya serbest vuruş tekrar uçsa. Abi oraya mı dedim ben? Bir de şuta basmış. Ya. Öf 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 öf. Ya. İki saniye. Hayır. Hayır hayır. Uy rövaşata. Ah be. Ama altı sıfır yendik. Bugün de. Evet arkadaşlar, bu çıktı. Boş. Çok boş bir şey. O gelmedi tamam. Devrim gelmiş. Arkadaşlar size video pek çekemiyorum biliyorum. Ama çekemiyorum. Çünkü vakit kalmıyor yani. Çek, pek çekişim de, çekesim de gelmiyor. Bu ne ya? Karşı atak amatör. Amatör bir bir bir. Nece lan bunlar? Salih. Şunu maç olmuyor. Eee, niye? Niye? Real Madrid. Tamam şimdi. Nasıl oynayacağım belli değil ya. Pek de oynay oynamadığım için bilmiyorum. Bunlar ikisi günlükler. Tamam. Burada neyi çek? Futbol merkezini seçsem. Futbol merkezindeyim arkadaşlar. Al. Neyi aldım lan ben? Ne aldım? Aa. Şimdi oyuncu mu alacağım? Aa, oyuncu geliyor. O pardon. Aa, Fransa'dan. Mo. Mo ne lan? Oo, geri. Geri Ezman. Geri Ezman. Aldım tamam, başka. O. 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 O, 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 o. Bu ne, bu ne, bu ne? Bla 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 bla. Blak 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 blak. Blak da blak blak da blak. Ne yapacağım? Alt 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 alt. Tamam. Oo, Serabanki var. Onayla hadi. Oyna. Oyna oyna oyna. Oyna abi oyna.
Süper Lig, Süper Lig, Süper Lig. Bu ne? Aslan. Bu ne? Ben. He. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Geç buraya santra. Vıy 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 bom. Hocam ne oldu? Ya yürü git. Öf ya. Öf. Offside. Bakalım ne olacak? Bu ne lan? Al şunu. Al şunu, al şunu. Al şunu, al şunu. Vay vay vay. Bom. Böyle böyle vay bom. Ne oldu lan? La yine mi offside? Yeter artık ya. Bu sefer de kaleci attı. Ah, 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 ah. Lan ne oluyor? Allah. Gel gel. Gel gel. Hoppa. Ama yine de kay kay kay. Oy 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 oy. Koşuyoruz. Real Madrid gücü. Uy, bom. Ah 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 ah. Anne ya. Şimdi ne oldu ya? Ne oldu ki? Boş yere yaptı ya. Hocam ne oldu? Oğlum ikide bir offside ne alaka? Bizden mi onlardan mı? Ya abi niye onlar atıyor? Artık yeter. Anne ya. Anne şu oyunu döv. Anne. Anne ya. Anne ya. Evet gidiyorum, gidiyorum, gidiyor. Ya pas değil, pas değil. Vur. Allah'ım direkt. Direkt. Abi çok zor. Vur lan. Allah'ım. Ya. Allah'ım. Uy. Çok güzel bir gol değil. Oğlum neden?
Abi ne alaka? Vur gol. Şimdi gol. Kerem Aktürk Aktürkoğlu. Aktürkoğlu yanlış. Oy, taklasını attı. Sevincini attı. Ve başlıyoruz. Topu kay. Hoppa. Hoppa. Olmadı. Hoppa. Hocam fol yok anladın. Hocam ne oldu lan? Tövbe. Lan ne oluyor? Gol. iki sıfır. Kim atmış? Bakalım bakalım bakalım. Bla bla bla. Ver. Ver. Lan ver. Allah Allah. Lan ne oluyor? Oha lan ne oluyor? Adam uçtu. Kaleciyi gördünüz mü? Uçtu. Tipimizi uçtu. Gören de Sonic sanar ya. Ya yine mi? Allah'ım yeter. İstersen bir de penaltı yiyelim. Allah Allah. Gol. Bu sefer Pavlidu, Pavlidus. Pavlidus. Kıbrıs. <laughs> Kıbrıs, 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 Kıbrıs. Gol. Çok güzel bir tane gol. Kaç kaç? üç sıfır bebek ağlama. Fol kesin. Fol kesin. Fol fol. Fol hocam fol. Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Ya bu nereye gitti ya? Ölümüne gitti. E ne oldu şimdi ha? Offside hocam offside. Ne oldu lan? Ha ilk. Oğlum ne ara ilk yarı? Ne ara oldu lan? Doğu. üç sıfır yendik be. üç sıfır sapladık. Şimdi burada takım seç. Bu daha güzel. Hani daha yüksek gücü var. Ve böyle böyle.
Du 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 du. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla bla bla. Başlıyoruz. Oluyoruz. Geç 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 abi geç. Oy oy oy. Bakalım hemen gol yiyecekler mi? Gol! Abi ses çok az. Bakalım. Uy, taklasını attı. Götürdü.
Sen ne konuşuyorsun? Ha, nasıl çekiyorsun?
Çekiyorum bak.
Hangi birini konuşuyorsun?
<laughs> Bam. Allah! Abi çok güçlüler. bir sıfır yapmışız hemen. Ne ara yaptıysak artık. Hadi. İkinci hedef ne lan? Allah'ım. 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 Allah. Abi kaydığında bile olmadı ya. Abi oyunu kasıyor. Benim telefon çok küçük. Vur. Allah. Vur. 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 Uh, komplo attın lan. Haydi lan. Uy. Gol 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 gol. Şimdi yapalım videoyu bitirelim. Tamam arkadaşlar. Evet, evet, şey Hadi hadi vur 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 vur. Ya ne olsun. Bak oradan gol de oluyor ya. Ya normalde tutardı da. Bizden mi onlardan mı anlamadım. Onlar bizden. Nefret. Nefret. Ne oluyor lan? Bizimkini öldürdüler hocam ama.
Allah'ım yarabbim. üç sıfır ama bir şey olmaz. Şimdi böyle yapıyorum. Şöyle. Ya versene şunu ya. Koyma. Ara. Ara ara. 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 Böyle. Bu sefer Sesko'yla. Sesko, Sesko. Ses, ses. Uuu, ses, ses. Uy. Çok güzel top alıyor. Böyle. Çalım yok. Şut ve gol. Bu sefer de Sesko'yla attım. Bam. Bakalım kaç kaç? beş sıfır.
Sen oraya gideceksin de burada ben de annemin yanında gideceğim.
Tamam. dört sıfır. Bam. Allah'ım niye vurmuyorsun? Niye pas vermiyorsun? Allah'ım. Oo, ya. Tamam tamam. Şut ve gol.
Gol, gol, gol.
Uy, çok güzel. dört beş sıfır gerideler. beş farklı, belki altı farklı bile olabilir. Allah. Hocam, aa bitti. beş farklı yendim bitti. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve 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 şey beğeni atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hepinize sağlık, sağlık ve iyi tatiller. Hepinize görüşürüz. Bay bay.